Evet, Akbank skandalı. Akbank'ın mobil bankacılık hesaplarına izinsiz erişim sağlanarak müşterilerin paralarının başka hesaplara aktarıldığı ve adlarına çeşitli krediler çekildiği iddiası meclis gündemine taşınmış. CHP Bursa Milletvekili konuyla ilgili Mehmet Şimşek'e bir soru önergesi vermiş. <clears throat> Mağdurların zararlarının karşılanıp karşılanmayacağını sormuş. Bu kadar vatandaş mağdurken devlet kurumlarının ölü taklidi yapması ayrı bir skandal demiş Hasan Öztürk. Akbank müşterileri sosyal medya üzerinden dolandırıcılık mağduru olduklarını ifade edip yardım çağrısında bulunmuşlar. Bursa Milletvekili Hasan Öztürk, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in yanıtlaması istemiyle bir dizi soru sormuş. 10 binden fazla mağdurun olduğu söylenen siber dolandırıcılıkta mağdur sayısı tam olarak kaç? Siber dolandırıcılar mağdurların verisine nasıl erişti? Mağdurların hesaplarından yapılan havalelerden şüphelilerin kimlikleri tespit edildi mi? BDDK söz konusu siber dolandırıcılıkla ilgili sorumlu olan çalışanlara ceza verecek mi? BDDK konuyla ilgili bir ceza alacak mı? Siber gaspa uğrayan mağdurların zararı karşılanacak mı? Mağdurların hesaplarına herhangi bir güvenlik uygulamayan Akbank doğrudan bir ceza alacak mı? Akbank'ın ilgili güvenlik gerekliliklerine uygun olarak çalışıp çalışmadığı kontrol edilmekte midir? Ve bu kontroller ne sıklıkla gerçekleştirilmektedir? Ne demiş başka milletvekili? Dolandırıcıların verilerimize bu kadar kolay ulaşabilmesi tek kelimeyle milli güvenlik sorunudur. İnternette 50 lira 100 lira gibi fiyatlara istediğiniz herkesin bilgisine ulaşabiliyorsunuz. Daha verilerimizi koruyamayan devlet bizleri nasıl koruyacak? Bu kadar vatandaş mağdurken devlet kurumlarının ölü taklidi yapması ayrı bir skandaldır. Derhal sorularımıza cevap verilmeli ve tüm sorumlular cezalandırılmalıdır. Ya bu veri hırsızlığıyla alakalı biliyorsunuz en mağdur olan kişilerden bir tanesi de ben ve diğer yayıncı arkadaşlarım. Yayında birçok yayıncı arkadaşım ve ben de dahil kişisel bilgilerimiz ve çevremizden ötürü, yani eşimizden, dostumuzdan, onların bilgilerinden ötürü sürekli tehditler aldık. Evlerimize yemekler, polisler, itfaiyeler gönderildi. Özel harekatlar, şunlar bunlar, yani bir sürü mağduriyet yaşandı bununla alakalı. Bunlar tabii görünen kısımlar, bir de görünmeyenler var. Yani kameralar karşısında kendini anlatamayan, insanlara ulaşamayanlar var. Onlar da Akbank mağdurları. Görmüş olduğunuz üzere bu konu her geçen gün biraz daha tepki toplamaya ve konuşulmaya başlanıyor. Hatta Fatih Altaylı bugün konuyla alakalı konuşmuş.
Ve selamlar.
Programında izledim. Akbank mağdurlarıyla alakalı problemleri dile getirmiş. Bundan sonra Akbank tarafından aranmış. Onlar da diyor ki bu sadece bizde yok. Bütün bankalarda bunlar yaşanıyor. Dünya geneline baktığımızda bizden kaynaklı yaşanmış ortalamalar konusunda çok rakamlarımız çok aşağıda normalde demişler. Söylenen bu. Biraz şimdi dinleyelim, kendisi anlatsın. Ekol TV'yi de tehdit etmişler sanırım. Onu da açacağım birazdan. <clears throat>
Ben soracaktım da hepsini sıralayalım.
Akbank'tan da aradılar.
Gündem linke bakıyor musun? Birazdan bakacağım abi. Kendi haberlerimi bitiriyorum. Ondan sonra gündem linke bakıyorum.
Dün burada Akbank'tan bahsetmiştik uzun uzun biliyorsun. Akbank'ta da söyledikleri şu.
Ne oluyor lan?
Akbank'ın hem kurumsal iletişim müdürü hem de bütün bu teknik altyapısıyla ilgili, yani IT altyapısıyla ilgili görevli kişilerle konuştum. Onlar dedi ki evet, sizin söylediğiniz gibi pek çok, sadece biz değil pek çok banka ile ilgili bu nevi dolandırıcı girişimleri var. Bunlar dedi sosyal mühendislik yolu yapılıyor. Yani dedi işte insanlara bir takım mailler yollanıyor. Bu maillerde avantajlardan bahsediliyor ve dedi bankaların isimleri kullanılıyor ve linke tıkladıkları andan itibaren dedi büyük bir sorunla karşı karşıya kalıyorlar dedi. Sırf o değil dedi. Bir takım sosyal medyada yer alan işte maç yayını yapan siteler, şunlar bunlara dedi tıklayarak dedi buradan dedi kendi bilgisayarlarına bir yol açıyorlar veya kendi telefonlarına ve buradan dedi bazen bilgileri çalınarak bazen de dedi kişiler manipüle edilerek bu işler yapılıyor. Biz dedi bankada bunların önemli bölümünü tespit ediyoruz dedi. Bir de şöyle yapılıyormuş. Bazı kişilerin adına bu kimlik bilgileri ortada dolaşıyor ya çok rahat. Bazı kişilerin adına bu sahte kimlik bilgileriyle telefon hatları alınıp bu telefon hatları bankalara sanki o ismin adınaymış gibi kullanılarak bankalarda hesaplar üzerinde etkinlik sağlamaya çalışıyor. Dedi ki bizim bankamızda ve bütün bankalarda bunlarla ilgili tespit sistemleri var ama pek ender de olsaydı aşılıyor bu bizim tespit sistemleri ve güvenlik önlemleri. Ancak dediler bu bahsedilen pek çok olay eski olaylar. Yani yıllarca olmuş olaylar biz ve diğer bankalarla ilgili olarak. Burada dediler bunların yeni yeni gündeme gelmesi bir başka niyeti de gösteriyor olabilir. Bir yıpratma kampanyası. Onu biz bilemeyiz ama bütün hepsini topladığınız zaman bile dünyadaki benzer banka dolandırıcılığı olaylarının toplam mudiye oranına göre baktığımız zaman dedi sayı oldukça düşük. Zannedildiği kadar fazla milyonlarca falan kişi değil. Biz bunları zaten çoğunu tespit ediyoruz, yakalıyoruz dediler.
Hazır bunu söylemişken Fatih Bey, bir de A101 de.
Sağ ol Yusuf Bey.
Ha, A101. Ondan çok da
Bu mesele arkadaşlar işte Fatih Altaylı'ya ulaşmış Akbank tarafı. Bir de Ekol TV Akbank yazacağım. Bir de orada bir mesele olmuş. Banka mağdurlarının sesini duyuran Ekol TV tehdit edildi diye.
Efendim, gazetecinin görevidir.
Bir onu da verelim.
Nerede bir çarpıklık, sistemde aksaklık varsa, muhatap bulamayan mağdur varsa bizler orayı işaret ederiz.
Hemen geliyorum ben.
Gazetecinin kaderi de farklıdır. O çarpıklığa neden olanlar gazetecinin sesini susturmaya çalışır. Bu kimi zaman rüşvetli olur, kimi zaman şiddetli olur, çoğu zaman da tehditli olur. O tehditler çeteler de olabilir, şehir eşkıyaları da, ancak sık sık da avukatlar kanalıyla gelir. Yine öyle oldu. Ekol TV olarak birkaç gündür bir bankanın mağdur müşterilerinin sesini duyuruyoruz sizlere. Uykularında dolandırılan o müşteriler çekmedikleri kredilerin borcunu ödüyorlar. Uykuları kaçıyor. Banka ise dolandırılan o müşterilerin derdine derman olamıyor bir türlü. Olsa ortada bir sorun yok. Ancak mağdurlar seslerini bakın ilk defa Ekol TV aracılığıyla duyurdu. Mızrak çuvala sığmaz olunca da Ekol TV bir kez daha hedef oldu.
Hesabından 100.000 TL kredi, 50.000 TL artı para kullanıldı.
9 Mayıs Pazar sabahı hesabımdan bilgim ve onayım dışında 350 bin lira kredi çekilmiştir.
Hesaplar boşaltıldı, banka sorumluluk kabul etmedi.
Ortada dolandırılmış yüzlerce binlerce insan var. Nasıl asılsız diyor bu iddialar?
Kendini haklı bulmasını kesinlikle doğru bulmuyoruz.
Söz konusu banka, mağdur müşterilerin sesi olan Ekol TV'yi de susturmaya çalıştı.
Banka açıklamasında dolandırılan kişilerin miktarının az olduğunu söylüyor. O yüzlerce binlerce mağdur O paraları ödeyecek durumda değiller.
Bu açıklamaları yaparak bizi daha çok hırslandırıyor, davamıza daha çok bağlandırıyor.
6 haneli onay kodu telefonumuzda yok, EFT mesajları yok hiçbir şekilde. Yani biz olayın nasıl olduğunu zaten anlayamadık.
Yargıtay'ın yerleşik içtihatlarına göre banka her türlü teknik, fiziki, efendim bilimsel, bilişsel tedbiri almak zorunda.
Önce reklam teklif etti. Kabul görmeyince de ihtarname çekti. Müşteri gizliliğini koruyamayan bankadan bağımsız ve özgür haberciliğin sesi Ekol TV'ye sansür tehdidi geldi.
Gece gece herkesin parası çalındı, krediler çekildi. Bunu hala inkar etmekte.
Gece vakti mesai saatleri dışında para transfer miktarları sınırlıdır. Siz nasıl açıyorsunuz bunu? Burada banka kusursuzum diyor ama bu kusurlu olduğunun işareti. Tüketici örgütleri olarak biz bu işin peşindeyiz.
Telefonumuza baktığımızda hiçbir şekilde onay kodu yoktu. Hesabımızda son 10.000 TL kaldığında hesabımız bloke oldu.
Daha ne olması gerekir ki banka bu kadar çok işlemi bu kadar kısa sürede yapılmasını şüpheli işlem olarak kayda geçmez, bloke koymaz.
Mağdur insanlar olarak sesimizi duyurmaya çalışıyoruz.
Mağdurları görmezden gelen, seslerini duyurmak isteyenlere kulak tıkayan banka üzerinden dolandırıcılar milyonlarca liralık vurgun yaptı.
Bir WhatsApp grubumuz var. Orada zaten yani 2,5 milyon dolandırılan bir hanımefendi var. İş kadını olduğu için tabii ki.
Hesabımızda yapılan işlemlerin hiçbirini kabul etmiyoruz.
Banka zaten hiçbir şekilde yani bilgi vermiyor.
Bugün attım Winter.
Yani biz gittiğimizde sizin suçunuz dendi bize zaten.
Nasıl kusurlu değil? Vatandaş hesabı var. 80 bin lira kredi istiyor. Sen krediye uygun değilsin diyor. Kısa bir süre sonra dolandırıcı giriyor. Onun hesabına 150 bin lira kredi tanımlıyor. Üstelik gecenin bir yarısında.
Binlerce de zaten mağdur var ve bir an önce zaten sorunumuzun çözülmesini istiyoruz.
Günlerdir yaşanan mağduriyeti anlatan müşterilerini yalanlarcasına iddialar asılsızdır açıklamasında bulundu.
Evet, böyle bir mesele. Mübariz Mansimov. Ya şu an Akbank mağdurlarıyla alakalı konuştuğum için hani Ekol TV'nin sahibi necidir ne değildir konuşmayacağım. Onu sonra konuşuruz. Ama Akbank mağdurlarının böyle bir mağduriyetleri var. Ve bu konuyla alakalı Akbank kamuoyu önünde konuyu açık bir şekilde konuşmaktan, bunu kamuoyuna gündeme getirmektense bunu kapalı kapılar ardında çözmeye çalışıyor ilginç bir şekilde. Annem zil sesi indireceğim derken RAT indirmiş. Akbank'a girmeyi denemişler. Ama Akbank algılayıp annemleri aramış, söylemiş. Baktım Chrome'u kopyalamış. Uygulamayı silmeme rağmen izin vermiyordu. Güvenli modda sildim. O süreçte papara kartı açmışlar. Nice hesabı açmışlar. O ne bilmiyorum. Ve birkaç yere SMS atmışlar. Açıklama geldi dün Akbank'tan. Dün geldi abi. Geç geldi yani. Anlatabiliyor muyum? Akbank'ın açıklaması hani geç oldu. Yani dün yapmış olması demek bu Fatih Altaylı'ya falan çıkınca yaptılar mesela. Yani Fatih Altaylı nasıl bir platform oldu onu da anlamıyorum ama ya bir mesele Fatih Altaylı'ya çıktığı zaman herkes onu şeye giriyor yani. Çözmeye kalkışıyor. Bakanlıklar da dahil, iletişim başkanlıkları da dahil yani bu konuya. Bu konuyla alakalı gerçeği yansıtmayan ve yanıltıcı haberlerle ilgili açıklamamızı bilginize sunarız. Güvenlik açığı veya veri sızıntısı bulunduğuna dair bir iddialar kesinlikle asılsızdır demiş Akbank.